Sağlamken çekilmek mi? Bu sersemin heykelini yapmayın, biraz cesaret verin ona. Bir korkan heykeli yapılır mı?
Buradan gitsen iyi olacak.
Hiçbir yere gitmeye niyetim yok moruk. Bu halka niye benden çekindiğini söylesene. Memleket beni yükseltmek istemiyor. Benim gibi birinin böyle bir ünvana sahip olmasını istemiyorlar. Çünkü ben onun gibi kukla olmam.
Sen çok konuşuyorsun ama.
Niye gelip beni susturmuyorsun ha? Hadi gel.
Hayır! Bu adam deli, dinleme onu.
Küçük adam bana gelemiyor. Öyleyse şimdi size ben gerçeği söyleyeyim. Bir numara benim. Yani bu en iyi benim demektir. Çünkü bu serseri şimdiye kadar çok rahat maçlar yaptı. Hep güçsüzlerle karşılaştı. Onunla her zaman istediği yerde dövüşürüm, hem de bedava. Ama sizler bunu göremeyeceksiniz çünkü boksu bırakıyor. Gerçek bir boksörle dövüşmeye niyeti yok çünkü o hep şike maçlar yapar.
Sen bu sporda kara bir lekesin.
Kes sesini dedim ihtiyar, sen ve bu şampiyon benim nereden geldiğimi bilmiyor. Kendine boksör diyorsan bunu ispat et, karşıma çık. Benden kaçarsan sana hakaret edeceğim. Korkak değilse niye benimle dövüşmüyor?
Daha fazla dinleyemem. Ne zaman istersen.
Sen beni ilgilendirmezsin zenci. Bir şampiyonla karşılaşamazsın sen.
Gördünüz mü? Ünvan maçı için bile beni kabul etmiyor.
Ne yapıyorsun? Bu adamla dövüşmek istiyorum.
Eğer onunla dövüşeceksen ben orada olmayacağım.
Devamlı çalışıyorum. Hedefim de şampiyonluk.
Neler söylüyorsun?
Evet, dövüşmeli.
Duydun.
Bana bu fırsatı vermeli.
Evet, işim bitti. Artık bu işi istemiyorum.
Benim de herkes gibi hakkım var.
İstemiyorum, anlaşıldı mı? Uzaklaşıyorum senden.
Ben ondan iyiyim.